Büyüdüğümde.
Ne düşünüyorsun Upin?
Ha? Abla.
Hmm.
Aa, bir idealin var mı?
Tabii ki. Niye?
Aa, ay şimdi...
Aa. Aa.
Ha? Ha?
Uçağın çok güzel İpin. Çok beğendim, çok beğendim.
Hey millet bakın.
Ha? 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 Ha?
Hey millet bakın. Şuna bakın. Nasıl, beğendiniz mi? Ha. Ha. He.
Vay canına, dönüyor.
Bu harika.
Benimki daha da güzel. Bakın.
Aa!
Bakın benim uçağımın pervanesi de var.
Çok güzel.
Tabii ki. Çünkü benim sizin gibi üflemem gerekmiyor. Anladınız mı? İsterseniz göstereyim. Söylemiştim size.
Çok uzaklara uçuyor. Şuna bak.
Ha?
Çabuk çabuk çabuk. Evet evet evet. Ay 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 çabuk.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Oturun. Ha?
Benim uçağım.
Sen bittin Ehsan.
Ha, A, E,
Ha? Ha?
I, D, E, A, L.
İdeal.
Evet, bugün idealler hakkında konuşacağız çocuklar. Aranızda idealin anlamını bilen var mı?
Ha? Hikaye anlatacak mıyız peki Bayan Yasmin ha?
Hayır Jarjit, bugün hikaye anlatmayacağız. İdealden bahsedeceğiz. İdeal, büyüyünce olmak istediğiniz şeydir.
Aa!
Bayan Yasmin, ben biliyorum.
Evet Mey Mey.
Öğretmen olmak istiyorum. Aa, sen öğretmen olamazsın. Sen daha çocuksun.
Mey Mey, büyüdüğü zaman öğretmen olmak istiyormuş.
Bayan Yasmin, öğretmen olmak eğlenceli mi?
Tabii ki. İnsanlar benim gibi zeki olsunlar diye onları eğitebilirim. Ya zeki değilsen?
Azar işitirsin. <laughs>
Hayır. Bir öğretmen sabırlı olmalıdır. Düzgün öğretmelidir.
Aa, o zaman ben de öğretmen olmak istiyorum.
Sen daha sayı bile sayamıyorsun.
Önemli değil. Bugünkü ödevinizde sizden ideallerinizi çizmenizi istiyorum çocuklar. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. O yüzden sana soruyoruz.
Oh. Benim idealim doktor olmak çocuklar.
Ha?
Ne, doktor mu? Aa.
Hey, dün niye bu ilacı içmedin? Gördün mü? Şimdi kötüleşiyorsun. Bütün işleri kim yapacak?
<laughs> İnsanlar senin gibi sert bir doktora görünmek ister mi?
Hastalandığınız zaman sorarım size. Hı.
Hoppa!
Opa!
Korkuyoruz.
Korkuyoruz.
Doktor sinirli.
Doktor sinirli.
Ne oldu? Yine birbirinize mi sataşıyorsunuz?
Opa! Senin idealin ne?
Opa olmak tabii ki.
Hayır, o bir ideal değildir. Siz niye kendi ideallerinizi anlatmıyorsunuz?
Bu çok zor Opa. Niye ideal sahibi olmalıyız?
Herkesin idealleri olmalıdır. Ablanıza bakın.
Ha?
Doktor olabilmek için çok çalışıyor. Yani sizin de idealleriniz olmalı.
Ha? Mecbur muyuz peki?
Evet.
Ha? Ha? Ha?
Hey Upin. Söylesene şimdi ne olacak? Ne çizeceğiz?
Nereden bileyim? Söyle, senin idealin ne?
Tamam ben şey istiyorum. Bir sürü kızarmış tavuk yemek istiyorum.
Hayır, o bir ideal değil.
Ne peki?
Ha evet, çok güzel bir resim çizdin.
Göster. Resmini görebilir miyim?
Hayır.
Ha, işte bak bu benimki.
Gerek yok. Ne olmak istediğini biliyorum zaten.
Upin, İpin, sizinkileri görebilir miyim?
Ama biz senin kadar güzel çizemedik Meyme'yi. Çok üzgünüm.
Önemli değil. Benimkine bakın.
Vay canına,
Vay canına, çok güzel Meymey.
<laughs> Evet, güzel Meyme'yi unuttunuz mu?
Her neyse.
<laughs> Hadi sizinkileri gösterin.
Ha, öğretmen geliyor.
Tamam. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar. Ha, hadi ödevlerinizi çıkarın bakalım.
Ohoho.
Şimdi tahtaya gelip ideallerinizi anlatmanızı istiyorum. Ehsan, hadi tahtaya gel. Bize resmini göster.
Karşınızda ünlü aşçı Ehsan Usta.
İlk olarak yağ ve yumurtayı karıştırın. Sonra da içine biraz şeker karıştırıyoruz. Ha. İçine şekerleri karıştırın. Tamam mı? Evet, evet. İçine biraz da çikolata koyalım. Ha, ve krakerler.
<laughs> Hepsini karıştırdıktan sonra fırına koyma vakti geldi demektir. Şimdi bekleme zamanı, bekleyeceğiz. Ha? Bitti bile. Oo, çok leziz görünüyor.
Aa!
Tok olmak güzel bir duygu. Öyle değil mi arkadaşlar?
Oh, Ehsan ünlü bir aşçı olmak istiyor. Çok güzel. Ama tariflerine çok şeker koymamayı unutma. Tatlılar dişlerinize zarar verebilir. Daha sağlıklı, daha dengeli yemekler yapmaya dikkat etmelisin, tamam mı? Yapabilir misin Ehsan?
Tamam Bayan Yasmin. Sanırım karnım acıktı.
Fizi, sıra sende.
Ha?
Ha?
Nedir o? İdealim tabii ki. Ne kadar dağınık. Şimdi daha iyi.